Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Çılgın Ekip Ruhu TV yeni bir konseptle PES 2013'e damga vuracak. Evet arkadaşlar, konseptimiz çok basit bir şekilde Türkiye'nin sefiri kim olacak? Süper Lig'den kurulan takımlarla Türkiye'nin sefiri olmaya çalışacağız arkadaşlar. Takımlar arasında bir kura yapacağım. Kurada hangi takım hangi takıma çıkarsa o takımla karşılaşacak. Yendiğinde o takımdan overall'ları yüksek oyuncuyu alacağız arkadaşlar. Yendiği bölgeyi alacağız. Yani bölgesini ele geçireceğiz. En son kalan takım Türkiye'nin sefiri olacak arkadaşlar. Çok basit bir konu. Aslında güzel bir uygulama olacak. Konseptimiz güzel bir çalışma olacak. PES 2013'e de yeni bir soluk getirmek amacındayım. Yani kanalımıza da yeni bir soluk getirmek amacındayım. Güzel olmasını diliyorum sizlerle şimdiden ve kuramıza geçiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi kuradayız. Kurada bakalım 20 takımdan hangileri birbiriyle çekişecek onu göreceğiz. İlk başta hemen kuradan çekiyoruz ve hangi takım geliyor bakalım. Kasımpaşa kimle oynayacak? İlk rakip Kasımpaşa. Şimdi Kasımpaşa'nın rakibi kim oluyor? Ve Gaziantep FK Kasımpaşa'nın rakibi oldu arkadaşlar. Ve diğer kuraya geçiyoruz. Bakalım şimdi ise hangi takım çıkacak kurada? Ve Sivasspor çıktı. Sivas'ın rakibini belirleyeceğiz. Bakalım Sivasspor'un rakibi kim? Rize Spor oluyor. Sivas Rize Spor karşılaşması. Bakalım kim kazanacak bu karşılaşmayı. Bakalım şimdiki kurada kim çıkıyor? Ve Adana Demirspor ve rakibi Adana Demirspor'un kim olacak bakalım. Rakibi Alanyaspor oldu. Ve Alanyaspor'la karşılaşacak Adana Demirspor'da. Ve şimdi diğer kuraya geçiyoruz. Bakalım hangi takım çıkıyor. Kurada Hatayspor çıktı. Hatay'ın rakibi belli olacak. Bakalım Hatayspor'un rakibi kim oluyor? Ve Galatasaray Hatayspor karşılaşması olacak. Bakalım kim kazanacak bu karşılaşmayı? Bakalım şimdi kurada kim çıkıyor? Az kaldı artık takımlar. Ve Ankara Gücü geldi. Ankara Gücü'nün rakibi ise Bakalım kim olacak? Antalyaspor oldu. Ankaragücü Antalyaspor karşılaşması. Bakalım şimdiki takım kim olacak? Ve Konyaspor geldi. Rakibini öğreniyoruz hemen Konyaspor'un. Ve Başakşehir geldi. Başakşehir karşılaşması olacak. Bakalım kim geliyor şimdi çarkımızda. Kura'dan Kayserispor geldi. Kayseri'nin rakibini belli ediyoruz şimdi. Ve Kayserispor'un rakibi Samsunspor oldu. Çarkta çok az takım kaldı. Acaba derbi mi olacak? İstanbul'un sefirini mi belirleyeceğiz yoksa? Bakalım hangi takım geliyor? Çarkımızda Beşiktaş çıktı. Beşiktaş'ın rakibi ise kim oluyor bakalım. Ve Fatih Karagümrük oldu. Rakibi. Bakalım şimdiki çarkımızda hangi takım çıkacak? İstanbulspor çıktı. İstanbulspor'un rakibini belirleyeceğiz. Ve İstanbulspor'un rakibi bakalım kim oluyor? Ve Trabzonspor oldu. Rakip Trabzonspor. Böylelikle Fenerbahçe'de Pendikspor'la oynayacak. Bakalım ama deplasman mı yoksa evinde mi oynayacak onu öğreneceğiz. Şimdi çeviriyoruz kurayı. Çarkımızı çevirdik. Ve deplasmanda Fenerbahçe'yi konuk edecek Pendikspor kendi evinde ve Pendikspor'da Fenerbahçe ile eşleşti. Ve şimdi bu karşılaşmaları simüle etmeye gidiyoruz arkadaşlar. Görüşmek üzere simülede. Evet arkadaşlar, şimdi maçlara geçiyoruz. Evet, ilk başta Kasımpaşa Gaziantep'i kendi evinde konuk edecek. Bu karşılaşmayı yapacağız arkadaşlar. Bu karşılaşma sonucunda kazanan takım toprağını ele geçirecek ve bakalım hangi takım kazanacak böylece ve o takım kazanan takımdan, kaybeden takımdan bir oyuncu alacak kazanan takım ve en yüksek over'lu oyuncusunu kadrosuna katacak ve haritadan ise o takımın toprağını ele geçirecek. Böyle bir konsept arkadaşlar. Güzel bir konsept. Oturtmaya çalışacağım. Yeni bir konsept. Bu şekilde PES 2013'e yenilik amacıyla ve kanalımıza da yeni bir konseptle karşınızda olacağız.
2024 yaması da, kış yaması da arkadaşlar yakında çıkacak. Haberiniz olsun. Geçelim şimdi maçın sonucuna. Penaltılar sonucunda Kasımpaşa kazanıyor arkadaşlar ve Kasımpaşa yeni toprağına ulaşıyor. Evet arkadaşlar, Kasımpaşa Gaziantep'i eleyerek önce bir overlu oyuncusunu alıp sonra da toprağını ele geçirecek. Şimdi yüksek overlu bir oyuncusunu almayı düşünüyoruz arkadaşlar. Şöyle bakalım. Sorescu olabilir. Lazar Markovic olabilir. Maxim, belki Gradel. Arkadaşlar bence Lazar Markovic alalım Kasımpaşa'ya. Çünkü gördüğünüz gibi Lazar Markovic artık Kasımpaşa'nın oyuncusu. Çünkü kanada ihtiyacı vardı Kasımpaşa'nın benim görüşüme göre. Ve onu da Lazar Markovic ile güçlendirdi kadrosunu bu şekilde. Bakalım. Şimdi toprağına geçiyoruz arkadaşlar. Toprak avına. Toprak avında görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, Kasımpaşa Gaziantep'i penaltılar sonucunda yendi ve yeni topraklarına, evet, Kasımpaşa Gaziantep'i topraklarına kattı ve Kasımpaşa'nın logosunu alıp buraya koyalım arkadaşlar. Şöyle artık haritadan Gaziantep silindi arkadaşlar. Gaziantep'i haritadan sildik. İlk elenen takım Gaziantep oldu ve Gaziantep. Ve geçelim diğer karşılaşmaya. Sivasspor, EMS Yapı Sivasspor, Çaykur Rizespor'u konuk edecek. Kendi evinde ve bakalım bu karşılaşmanın sonucu ne olacak? Maçın sonucuna geçiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, EMS Yapı Sivasspor, Çaykur Rizespor maçı bitti. Uzatmalarda 2 golle Çaykur Rizespor aldı ve bu karşılaşmadan iki farklı yendiği için iki yüksek overlu oyuncusu olan Sivasspor'un kadrosundan oyuncu alacak Çaykur Rizespor ve ayrıyetten de toprağını ele geçirdi. Sivasspor veda etti turnuvaya maalesef. Ve geçelim toprak almaya arkadaşlar. Turnuvaya veda eden Sivasspor'un yerine ise Rizespor almış oluyor arkadaşlar. Böylelikle Rizespor Anadolu'ya doğru, İç Anadolu'ya doğru açılmaya hak kazandı arkadaşlar. Böylelikle bakalım. Sivasspor maalesef elendi. Diğer takımlar da bu şekilde arkadaşlar. Rizespor açıldı böylelikle.
Arkadaşlar şöyle yapacağız. Rizespor buradan böyle geldiği için, yani şu şekil geldiği için arkadaşlar, burayı, şurayı Rize'ye vereceğim. Yani şöyle yaparsak burayı da vermek zorundayız. Evet. Rizespor'un bu şekil oldu arkadaşlar. Kasımpaşa buradan böyle geldiği için arkadaşlar Kasımpaşa'ya da bu şekil vereceğiz. Kasımpaşa'ya da önünden şu şekil arkadaşlar. Değdiği her yere mesela Kasımpaşa'ya vereceğiz. Burası, şurası, şurası bu şekil geldiği için logonun tam olduğu yerden şurayı, burayı arkadaşlar şöyle şuraya kadar bağlayan yer Kasımpaşa'nın oldu arkadaşlar bu şekilde. Bakalım haritada Rize İmparatorluğu kuruldu. Birazcık alan olarak birleştirdiğimizde Kasımpaşa'da az çok bence oluyor gibi. Yani şöyle geldiği için buradan buraya kadar Kasımpaşa'nın, bakalım geçelim arkadaşlar diğer karşılaşmanın sahibi olarak Çaykur Rizespor EMS Yapı Sivasspor'u yendiği için, oradan iki farklı yendiği için iki tane oyuncusunu alacak arkadaşlar. İki yüksek overlu oyuncusunu alacağız. Bakalım hangi oyuncuları alacağız. EMS Yapı Sivasspor'dan yüksek oyunculara bakıyorum. Ahmet Musa. Daha sonra da şöyle bir bakıyorum kaleci. Apuldangoye. Hakan Aslan aslında orta sahayı bizim toparlar ama Shelby var orada ya. Emrah Başsan bence arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Emrah Başsan Rizespor'da artık ve Ahmet Musa da Rizespor'da, böylelikle iki yüksek overlu oyuncusunu kadrosuna kattı ve kadrosunu güçlendirdi. İkinci turda bakalım neler olacak. Çok çok önemli isimler kadrolarına kattı iki tane. Büyük bir avantaj bu da. Hemen geçiyoruz arkadaşlar diğer karşılaşmaya. Evet arkadaşlar, Yukatel Adana Demirspor Corendon Alanyaspor konuk ediyor. Penaltılar sonucunda Yukatel Adana Demirspor Alanyaspor'u eliyor ve böylelikle toprağını ele geçiriyor Alanyaspor'un. Bakalım şimdi toprak avına gidiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar Adana Demirspor Alanyaspor'u yenerek toprağını ele geçirdi. Böylelikle Adana Demirspor bu şekilde geldiği için arkadaşlar burayı ve burayı da Adana Demirspor'a veriyoruz ve Alanyaspor'u şekilde ve şuradaki toprak parçalarını da silmemiz gerekiyor ama öncelikle arkadaşlar bütün takımlar çıksın. Ondan sonra o toprak parçalarını bütün hale getireceğim. Bu şekilde, çünkü kaybederse sınırları belli olsun diye bu şekilde yapıyorum. Ve bakalım Adana Demirspor Alanyaspor'u yendiği için bir tane yüksek uğurlu oyuncusunu elde edecek. Bakalım kim olacak? Görelim hemen. Ahmet Hasan var arkadaşlar. Pong yeni transferi. Carlos Eduardo, Oğuz Aydın, Sisto, Richard, Efecan Karaca, Silva, Loroyfer. Bence orta sahaya arkadaşlar Novais olur ya. Evet arkadaşlar, Novais'i aldık kadroya. Novais artık Adana Demirspor'da ve diğer karşılaşmaya geçiyoruz. Evet arkadaşlar, diğer maça geçiyoruz. Diğer eşleşmede Atakaş Hatayspor Galatasaray'ı konuk edecek. Bakalım kim kimin toprağını ele geçirecek göreceğiz. Bu arada yenilikle yeni yamacı çıktı. İzlemeyi kaçırmayın. Unutmayın arkadaşlar. Ve maçın sonuna geçiyoruz. Bakalım toprağını kim alacak göreceğiz. Evet arkadaşlar, maçın sonunu alamadığım için kusura bakmayın. Galatasaray 2-0 galip geldi ve Hatay topraklarını kaybetti. Böylelikle Galatasaray topraklarını genişletti. Görüyorsunuz Galatasaray'ın toprağı burada. Hemen Galatasaray'ın toprağını alıp bu şekilde arkadaşlar Hatay'ın toprağına katıyoruz. Galatasaray Hatay'ı topraklarından etmiş oldu. Böylelikle Hatayspor'un yerini almış oldu. Galatasaray burada topraklarını genişletti. Ve diğer karşılaşmaya geçeceğiz arkadaşlar şimdi. Bakıyoruz. Galatasaray iki farklı yendiği için Hatayspor'dan iki yüksek overlu oyuncusunu alacak. Ve Galatasaray'ın kadrosu bu şekilde. Bu kadroya arkadaşlar bir bek bir de forvet lazım. Ben öyle görüyorum.
Orta sahası çok iyi, kanatları iyi. Bence bir bek, bir de yani forvet alınması lazım. Icardi formsuz olduğunda, Carlos Vinicius formsuz olduğunda bir tane yedek forvet lazım bu kadroya. Öyle düşünüyorum. Geçelim bakalım ne olur. Atakaş Hatayspor'dan Pedro, Halil Dervişoğlu, Dadaşov, Carlos Stomberg gibi isimler var arkadaşlar. Ben şöyle arkadaşlar bakıyorum. Bu kadroya girebilecek bek. Gulham'ı alalım arkadaşlar. Gulham 1. Bir de Halil Dervişoğlu'nu tekrardan kadroya katalım bence. En azından iş yapar Halil Dervişoğlu diye düşünüyorum. Tekrardan Halil Dervişoğlu'nu kadroya katıyoruz. Evet, Galatasaray'ın kadrosu, yeni transferleri Halil Dervişoğlu ve Feyzi Gulham arkadaşlar. Bu şekilde kadroyu kattığımız oyuncular kadrosunu güçlendirdi Galatasaray'da. Şimdi diğer maça geçiyoruz. Ve diğer karşılaşmamız Ankaragücü Bitexen Antalyaspor'a karşı oynayacak. Kendi evinde Antalyaspor'u konuk edecek. Bakalım ne olacak göreceğiz. Bakalım maçın sonuna gidiyoruz hemen. Evet arkadaşlar, Ankaragücü de mağlup oldu. Bir tek böylelikle topraklarını genişletmiş oldu. Şöyle korsak aslında iyi olur. Tam şu ortada daha iyi durur. Antalyaspor topraklarını böylelikle genişletti burada. Bitexen Antalyaspor Ankaragücü'nü 1-0 mağlup ettiği için bir oyuncusunu kadrosuna katacak ve kadrosunu güçlendirecek. Bakalım hangi oyuncuyu alacak kadrosuna yüksek overlu. Ankaragücü'nün kadrosu bu şekilde. Riyad Bayiç var. Frederick Mate, Pedrinho, Alisov, Svecia, Gary Rodriguez'i arkadaşlar ya Morutan ya Gary Rodriguez arasında kaldım ama bence Antalyaspor'a Rodriguez çok işe yarar. Bence iyi olur ve onu transfer edelim. Bitexen Antalyaspor'da Gary Rodriguez transferi gerçekleşti. Böylelikle Gary Rodriguez de Antalyaspor'a güç kazandırdı. Konyaspor, Tümsan Konyaspor, Rams Başakşehir'i konuk edecek kendi evinde. Bakalım bu karşılaşma ve kim kazanacak, kazanan toprağını, kim toprağını genişletecek göreceğiz bakalım. Şimdi karşılaşmanın sonuna geçiyoruz. Rams Başakşehir mağlup etti Tümosan Konyaspor'u ve Rams Başakşehir topraklarını ele geçiriyor Konyaspor'un. Hemen toprak avına gidiyoruz arkadaşlar. Hemen Başakşehir topraklarını Genişletiyor böylelikle Konya toprakları üzerine geçecek ve buradan arkadaşlar bu şekilde geldiği için burayı şuradaki küçük ufaklığı da verelim. Burayı Başakşehir toprağı sayıyoruz. Başakşehir'de böylelikle topraklarını genişletti. Rams Başakşehir'i logosunu buraya alıp Konya'ya hakimiyetini gösterecek şekilde koyalım arkadaşlar. Evet, bu şekilde Rams Başakşehir elde etti toprağını. Böylelikle buraya sahip oldu. Bu şekilde arkadaşlar. Galatasaray buradan böyle geldiğinde arkadaşlar toprak alamıyor. Çünkü Kasımpaşa'nın toprakları olduğu için burada bu şekilde olmuş oluyor. Galatasaray burada hakimiyetini sürdürecek. Diğer karşılaşmaya geçelim şimdi. Rams Başakşehir yendiği için Konyaspor'u bir tane yüksek uğurlu oyuncusunu alacağız. Bakalım hangi kadrosu bu şekilde Başakşehir'in yeni transferlerle. Şimdi Konyaspor'dan hangi oyuncuyu alacağız bakalım. Konyaspor'un kadrosu bu şekilde ve hemen buradan bir oyuncu Muhammed Demir var arkadaşlar. Yeni transfer Sambi, Marcus Moreno, Yunus Mallı gibi. Çikuldao arkadaşlar aslında bizim işimizi görür. Yani Rams Başakşehir'in orta sahası da aslında iyi ama ya da bilmiyorum, Muhammed Demir de olabilir. Piatek var, gerek yok. Çikuldao bence orta sahada iş yapar arkadaşlar. Çikuldao resmen Başakşehir'de artık bu şekilde Rams Başakşehir Çikuldağ'ı aldı ve diğer karşılaşmaya geçelim. Evet arkadaşlar, diğer eşleşmede Mondom Kayserispor Yılport Samsunspor'u konuk edecek kendi evinde. Maçın sonuna gidiyoruz hemen. Bakalım ne olacak. Mondom Kayserispor 1-0'lık sonuçla Yılport Samsunspor'un topraklarını ele geçiriyor. Böylelikle şimdi topraklarına gidiyoruz. Kayserispor 1-0 Samsunspor'u yendiği için yüksek bir overlu bir oyuncusunu kadrosuna katacak şimdi. Bakalım hangi oyuncuyu katacak. Kadrosu bu şekilde. Kayserispor'un ve Samsunspor'un kadrosu da bu şekilde. Hemen bakıyoruz hangi oyuncuyu alacağız. Dimata, Marius, Ercan Kara, Roman var. Muhammed Gümüşkaya, Sait olabilir arkadaşlar.
Emre Kılınç. O da olabilir. Markin Fofana. Orta sahada mı? Aslında kanat oyuncusu çok eksik bir oyuncu. Stoperi de yok aslında ama Marc Polo da bek. Bence beki alsın daha iyi olabilir. Marco Polo'yu transfer ediyoruz arkadaşlar Kayserispor'a. Ve Kayserispor'da Marc Polo transferiyle yeni transferi oldu ve güçlendirdi kadrosunu. Şimdi geçiyoruz arkadaşlar başka maça. Beşiktaş Fatih Karagümrük'ü, VavaCars Fatih Karagümrük'ü konuk ediyor. Ve böylelikle bakalım ne yapacak Fatih Karagümrük karşısında Beşiktaş ve maça geçelim hemen. Maçın sonunda bakalım ne olacak. Arkadaşlar inanılmaz. Sirigu kurtardı penaltıyı. Penaltılara giden Beşiktaş maçı Fatih Karagümrük deplasmanda penaltılarda alıyor. Sirigu arkadaşlar acayip bir maç oldu ya. İnanamıyorum yani, gerçekten muhteşem bir maç oldu. 0-0 bitti ama gerçekten Sirigu muhteşem kurtarışları vardı yani. Maçın kahramanı Sirigu arkadaşlar. 3 tane penaltı kurtardı. Daha ne yapsın yani. Gerçekten büyük bir karşılaşma. Beşiktaş elendi. Toprağını kaybetti. Fatih Karagümrük ise toprağını genişletti. Ve bakalım geçelim şimdi toprak avına. VavaCars Fatih Karagümrük Beşiktaş'ı eleyerek toprağını ele geçirip hem de en yüksek overlu oyuncusunu alacak şimdi. Penaltılar sonucunda elemişti. Böylelikle bir oyuncusunu kadrosuna katacak. Bakalım kadrosu VavaCars Fatih Karagümrük'ün. Beşiktaş'ın kadrosu bu şekilde. En yüksek overlu oyuncusunu verecek. Cenk Tosun, Rashica, Abubakar, Rachid Ghezzal gidebilir. Chamberlain arkadaşlar. Chamberlain VavaCars Fatih Karagümrük'te artık. Chamberlain'i verdik. VavaCars Fatih. İstanbulspor kendi evinde Trabzonspor'u konuk edecek. Bakalım bu karşılaşmanın sonucunda ne olacak? Kim kimin toprağını ele geçirecek? Göreceğiz bakalım. Karşılaşmanın sonuna geçiyoruz arkadaşlar hemen. Arkadaşlar 1-0 yenerek Trabzonspor İstanbulspor'u yeniyor ve mağlup ederek topraklarını ele geçiriyor. Şimdi toprak avına geçiyoruz arkadaşlar. Trabzonspor İstanbulspor'u mağlup ederek topraklarını genişletti. Böylelikle görüyorsunuz arkadaşlar, Trabzon tam buradan toprağını İstanbul'a taşımış oldu. Böylelikle Toprağı ele geçirmiş oldu. Ve son karşılaşmamız artık. Ve bu karşılaşmaya geçiyoruz hemen. Trabzonspor İstanbulspor'u mağlup ettiği için bir yüksek overlu oyuncusunu alacak kadrosuna. Kadrosu bu şekilde Trabzon'un ve hangi oyuncuyu alacağız bakalım. Ve İstanbulspor'un kadrosu da bu şekilde arkadaşlar. Hemen kadrosundan hangi oyuncuyu alacağız bakalım. Şöyle bakıyorum. Aslında çok yani böyle şey yok ama Sambissa ya da Mamadou'yu alalım arkadaşlar. Mamadou'yu alalım. Evet, Mamadou iş yapar Trabzonspor'da. Evet arkadaşlar, Trabzonspor yeni transferi Mamadou, Mendy Mamadou. Bu şekilde transferi yaptık. Ve diğer karşılaşmaya geçiyoruz. Ve son karşılaşmamız Siltaş Yapı Pendikspor kendi evinde Fenerbahçe'yi konuk edecek. Bakalım bu turdaki son karşılaşmayı nasıl, kim kazanacak ve hangisi toprağını genişletecek göreceğiz arkadaşlar. Şimdi maçın sonuna geçiyoruz hemen. Ve karşılaşma bitti. Siltaş Yapı Pendikspor kendi evinde Fenerbahçe'ye mağlup oldu ve bir üst tura çıkan taraf Fenerbahçe oldu ve toprağını genişletti Fenerbahçe'de. Bakalım şimdi toprak avına geçiyoruz arkadaşlar. Fenerbahçe'nin kadrosu bu şekilde arkadaşlar. Fenerbahçe'nin kadrosunda bakalım yendiği için Siltaş Yapı Pendikspor'dan hangi oyuncuyu alacağız? Geçiyoruz hemen. Ve Pendikspor'un kadrosu da bu şekilde arkadaşlar. Bakalım kimi alacak Fenerbahçe buradan? Erencan Yardımcı, Umut Nayır eski oyuncusunu olabilir. Halil Akpınar, Andral Kapel, Emir Çekici, Eze, Mehmet Yam, Diabey. Bence kanat oyuncusu çok eksik Fenerbahçe'de. Orta sahada eksik. Mitchell mü yoksa şeyi mi alsak? Bakalım başka oyuncusu da var mı şöyle. Bence arkadaşlar ya Mitchell. Evet arkadaşlar. Karar verdik. Mitchell artık Fenerbahçe'de arkadaşlar. Evet. Frederic Mitchell Fenerbahçe'nin kadrosunda ve orta sahaya güçlendirme amacıyla Mitchell'ü kadroyu kattık arkadaşlar böylelikle. Şimdi toprak avındayız arkadaşlar. Şöyle hemen toprağa, Pendikspor'un toprağını ele geçirdi Fenerbahçe. Buradan bu şekilde İstanbul'da hakimiyetine devam edecek Fenerbahçe. Bu şekilde arkadaşlar. Şuraya koyuyoruz ve Siltaş Yapı Pendikspor'u da buradan siliyoruz arkadaşlar. Bu şekilde Turu bitirdik arkadaşlar. İlk turumuz bitti. Böyle içeriklerin devamı gelmesini istiyorsanız arkadaşlar abone olun. İkinci turda hangi takımlar nereye elde eder, nasıl yener göreceğiz arkadaşlar. Eşleşmeleri belli edeceğim. Sizlere sunacağım. Ve böyle bu içeriğin devamını istiyorsanız arkadaşlar kanalımıza abone olun. Unutmayın abone olmayı. Sizlerle beraber büyüyeceğiz kanalımızda. Bu şekilde Türkiye'nin sefiri kim olacak göreceğiz arkadaşlar. Bakalım daha fethedilecek topraklar var ve kimler eşleşecek ikinci turda, fikrinizi yorum kısmında belirtirseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.